Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde raylı gardırobun tekerlerini değiştireceğiz. Efendim buyurun. Ürünün tekerleğinin bir tanesi kırıktı. Nereye gitti o kırık olan? Şu ürün arkadaşlar. Bunların tekerlekleri. Hepsini değiştireceğiz. Bu neymiş? Çağberk grupmuş. Çağberk'in. Bu rulmanlı tipmiş arkadaşlar. Bakın bunun dışındaki şu plastik kırılmış. Şu da böyle ismi falan yok. Şu markayı tercih ederseniz daha randımanlı olur. Her şey farklı. Bakın bunun içinde şu milin üzerinde teker dönerken bu rulmanın üzerinde dönüyor. Dolayısıyla şu daha uzun ömürlü olacak. Bu ömrü birazcık kısa olacak ama her şeyiyle birebir aynı kalite dışında dostlar. Şimdi öncelikle gardırobu bir sökmemiz lazım. Bunu tekerlekleri tam da şu noktada arkadaşlar. Bunu yerinden çıkarırken biz şöyle tutuyoruz. Bakın şöyle tutup yukarı alıyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Bakın şöyle göstereceğim. Şöyle göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Yerinden aha da buradan çıktı. Buradan çıkınca hadi reis tut. Bir şekilde karşı tarafında çıkartıyoruz. Sonra hadi şöyle yerine koyduğumuzda şuradaki tekerlek de aynı şekilde şu kısımdaki bak ha göster, oradaki tekerleği göster. Çevirtir şöyle bir. Ha üstünde şöyle tekerleği var. Yukarıya doğru asıldık. Şu yukarıdaki raylardan yerinden işte böyle çıktı. Şimdi şunu bir şöyle bir düz bir zemine yatıralım. Malzemeyi 4 tane cıvata vida tutar. Sunta vidası. 4 tane söküyoruz. İşlem tamamdır. Şimdi hemen aynı yerine şöyle vidalayıvereceksiniz.
Aynı yerine
Bu arada onu vidalarken şurada da ayar vidası var.
vidaları
Yani alttaki rayla üstteki ray arasındaki boşluğu şuradaki vidadan ayarlayacağız arkadaşlar. Şurada da yay mekanizması var.
İletişimi.
Yani şu teker şimdi buraya giriyor ya. Şu vaziyette teker buraya giriyor arkadaşlar. Şöyle giriyor mu? Giriyor. Aynı şekilde yukarıya da giriyor. Şu vaziyette yukarıya da giriyor. Dolayısıyla hem kapağın altındaki düzlemini buradan öndeki ve arkadakiyle, yani şuradaki civatayla kapağın zaten hem bu kısmında hem de o kısmında var iki tane. İki tane de yukarıda var. Hem kapağın düzlemini ayarlıyoruz hem de kapağın yukarı aşağı ayarını, zemine sürtmesini ayarlayıp o şekilde hem alt hem üstü o şekilde ayarını yapıp bırakıyoruz arkadaşlar. Hepsini değiştirmemizdeki amaç bakın şu çatlamış oluyor ve aşınmış oluyor. Hepsini takım değiştirmekte fayda var bence. Eğer çok kullanılan bir gardıropsa hepsini değiştirmek daha mantıklı arkadaşlar. Yani hem şu kapakta hem de bu kapakta iki tane kapağı oluyor ya, dörder tane, toplamda 8 tane Şu tekerden bulmuyor olsanız. Kaliteli almakta da tekrar söyleyeyim. Çağberk grubun ürününü benim hoşuma gitti. Hadi komple hepsini söküp değiştirelim. Hepsinin de güzelce tekerleklerini değiştirdik. Vidalarını da gevşetiyoruz takarken. Yerlerine oturmayabilir. Şu vidalarını şöyle gevşeteceğiz. Onu da gevşeteceğiz madem şey yapalım. Yaptık. Daha rahat girsin diye. Şu vidalarını şöyle gevşetiyoruz. Ve yerlerine oturtacağız arkadaşlar. En sonunda ayarını yapacağız. Arkadaşlar bu içteki kanat her zaman içteki raya girecek. Yani şurada tekerlerin ucu, bir daha göstereyim. Şu tekerlerin ucu tam şuradaki raya girecek. Önce üstleri, sonra altları geçireceğiz arkadaşlar. Takıp hem çekebilecek miyim? Merak ediyorum. Şöyle kaçırdık orayı. Şimdi ilk önce burayı bir geçirdik. Şöyle göstereyim, geçirdik. Sonra evet reis. Kaldırıp hadi hacım, o deliğe geçti.
Nereye geçti işte.
Elle bak, teker kaldırıyor arkadaş. Evet, ben de şöyle tekerleği hem elle kaldırıp hem de bu tarafına doğru itip yerine kanalına oturtturduk. Şimdi
Daha ben oturmadım mı?
oturmadım hacı. Buraya oturdu. Şimdi oraya geliyorum. Ya şarjı tornavida çok yeterli gelir mi bilmiyorum ama şarjı tornavidayla şu vidasını gitsin.
Sana doğru gitsene biraz.
O şeyini sıkmamız lazım ki kanat şöyle göstereyim. Kanat yukarıya, altında boşluğu var. Kanadın yukarıya bir elle kanadı yukarıya kaldır Ömer. Daha şey olur. Gördünüz mü yerden ne kadar rahat kalktı.
Kesildi.
Hah, gördünüz mü arasının boşluğu? Şimdi bir de tam gevşek olduğu zaman, sıkmadığınız zaman bunun gibi böyle yerine değer arkadaşlar.
Kaldırıyor.
Bak kanat yukarıya yavaş yavaş. Ha, tamam, sür bakalım sürgülü kapıyı.
Tamam ya.
Sür. Evet. Tamam. Ara mesafesi de fena değil.
Yok, güzel güzel.
Ara mesafesi de fena değil. Evet. Tamam. Bir de şimdi diğerini yapalım. Yaparken de bakın tam üstle altın iyice düz bir şekilde öpüştüğüne dikkat edin. Yani ayarı en alttaki ayar, teker ayarlarını ona göre yaparsanız düzgün öpüştükten sonra da herhangi bir sorun olmaz arkadaşlar. Hadi gelin bir de diğerini takalım. Kapakta dıştaki raya aynı şekilde tekerlekler şu raylara önce üstü sonra altı oturttuğumuz zaman işlem tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce şu üstü bir Evet. Şimdi üstü oturtturduk arkadaşlar. Bir de şu alta bakak. Evet, alta oturmuş. Şimdi ayarlarını yapabiliriz. Evet, sıktığımız zaman şöyle alttan yukarıya doğru kalkacaktır arkadaşlar. Evet, gördünüz mü nasıl kalkıyor? Tamam. Bence bir de karşı yap aynı şekilde. Burayı da sıkıyoruz ama buraya erişmek zordu. Öncelikle takarken, ikinci kapağı takarken alt taraftaki şu vidaları iyice sıkıp yukarı taraftaki şu vidaları gevşek bırakıp oturtmanız lazım. Yoksa buna erişiminiz çok zor oluyor arkadaşlar. Biz dayanma noktalarını falan söktük ama o yüzden böyle erişebildik. Yoksa bu ayar mekanizmasına erişemiyorsunuz. İşin arasına bir de çay getirdi hocam. Ama kapaklarımızı da güzelce yaptık dostlar. Evet, aç kapa bir reis mi? Aç kapa bir. Ömer Usta bir açsın kapasın. Stoper sistemi falan da var. Onları daha sonra anlatırız. Evet. Onlar öbürünü de aç kapa. Hatta ve hatta bunlar bilyalı rulmanlı sistem değildi arkadaşlar. Dolayısıyla o tekerlerin olduğu yerlere çok az böyle bir şırıngayla ya da bir yağdanlıkla madeni yağ uygulayabilirsiniz. Evet, biz tekerleklerimizi böyle değiştirdik. Siz de sorun yaşarsanız böyle sorunu çözebilirsiniz. Allah'a emanet. Ömer'in eline sağlık. Hoşçakalın.